Değerli seyirciler, merhabalar. Tekrar yeni bir iş, yeni bir kariyer programına ve Business Channel Türk T V stüdyolarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün de zaten çok değerli bir yönetim danışmanımız Kemal Pehlivanoğlu Bey geldiler. Hem seyircilerimize hem bizleri bilgilendirmek için bilgi, tecrübe ve deneyimlerinden istifade edeceğiz.
Rica ederim.
Efendim, yönetim danışmanı e, konusuna girmeden önce siz ne gibi hizmetler veriyorsunuz?
Evet. E, merhabalar. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Kemal Pehlivanoğlu ismim. E, sektörde aslında eskilerden sayılabiliriz. Ben bin dokuz yüz doksan bir mezunuyum. Boğaziçi e, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık e, artı Psikoloji bölümlerinden mezun oldum. O tarihten bu yana da e, ağırlıklı eğitim kurumları olmak üzere şirketlere yönetim danışmanlığı süreçlerinde bulunuyorum. Şimdi e, yönetim danışmanlığı nedir diye sordunuz. Aslında ortada bir danışman enflasyonu var. Bunu da ifade etmek lazım. E, şimdi danışmanlık kavramı e, biraz Türkiye'de e, genel geçer bir kavram olarak kullanıldığı için bazen ağırlığını kaybedebiliyor. E, aslında e, yönetim danışmanlığında e, verdiğimiz hizmetler e, firma, müşteri firması, e, firmamız e, hangi sektörde olursa olsun e, onun verimliliğini arttırmaya yönelik yapılan hizmetler. E, eğitim kurumlarından örnek vereyim. E, örneğin şimdi e, eğitim kurumunu biz çok kutsuyoruz. Okulları, okulculuğu. Dolayısıyla dokunulmaz bir alan orası. Tabula rasa. Oysa baktığınızda klasik bir işletme. Yani e, öğrencilerimiz var, bir hizmet sektörü. E, otelcilik bir hizmet sektörü, hastane sektörü bir hizmet sektörü.
Değil mi?
Karşılaştırdığımızda mesela hastanecilikle okulculuk arasında bir fark yok. Yani orada da akademik kadro var, hocalar var. E, prosesi, operasyonu yöneten birileri var. Hizmeti veren birileri var. O hizmeti alan birileri var.
Doğru.
Ve bu hizmetin karşılığında da ücret ödüyor insanlar. Dolayısıyla temel espri her yerde aynı. Ben verdiğim ücretin karşılığını hakkıyla almak istiyorum. Fazlasını alabilirsem daha iyi. Şimdi dolayısıyla biz de hani firmalara gittiğimizde ilk yaptığımız şey aslında bir check-up yapmak.
Ne gibi check-up'lar yapıyorsunuz?
Şimdi check-up şu, bir kere E, hizmet alanında gerçekten tam kapasite çalışılıyor mu? Verimli çalışılabiliyor mu? İstenilen sonuçlara ulaşılabiliyor mu? Girdiler, hani klasik bir şeydir ya işletme yönetiminde, girdileriniz vardır. Bir proses oluşur orada. Bir de çıktılar vardır. Yani bu ister bir üretim sektörü olsun, bir imalat sektöründe tekstil imal edin, makine imal edin, otomobil yapın. İsterse hizmet sektöründe olun. Bir konuk ağırlıyorsunuz. E, o proseslerde e, düzenlemeye ihtiyaç var mı? Reorganizasyona ihtiyaç var mı? Girdileriniz sağlıklı mı? E, örneğin e, satın almayı doğru dürüst yapabiliyor musunuz? İşte eğitim kurumundasınız. Öğretmenleriniz yeterli mi, fazla mı? Bunlar hep verimliliği birebir etkileyen şeyler. Neden? Örneğin e, otuz kişiyle dönmesi gereken bir işletmede siz elli kişi çalıştırıyorsanız yirmi kişi fazlanız var demektir. Bu yirmi tane adam için ekstra ücret ödemek, ekstra e, kamusal ödemeler demek vesaire. Sonuçta bu bir gider kalemi sizin için. E, geliriniz de azsa ki hani e, ekonomik olarak sıkıntılar işletmeleri, işletmeler böyle yaşıyor zaten. Ve hani batan firmalara da bakarsanız çoğu nakit döngüsünden batar. O yüzden e, biz diyoruz ki bir check-up yapalım firmaya. İlk yaptığımız, hani verdiğimiz hizmet budur aslında. E, dolayısıyla bunun bir fotoğrafını çekelim. Verimlilik adına.
Bir röntgen gibi mi?
Röntgen gibi aslında.
Evet.
Tahlili doğru yaparsanız tedaviyi sağlıklı yapabilirsiniz.
Evet. Evet, doğru.
Çünkü doğru tahlil yapılmadan hani ne reçete sunacağım ki?
Bravo.
E, o yüzden e, ilk aşamada doğru bir röntgen, doğru bir tahlil e, yapmak gerekiyor. Firmalarda bunu yapıyoruz. Akabinde e, o firmanın girdilerini bir değerlendiriyoruz. Yani insan kaynağını bir değerlendiriyoruz. Olay sadece demografik olarak, sayısal olarak, e, nicelik olarak değil, nitelik olarak da kaliteli mi? E, sonra bakıyoruz mesela H R alanında çok uzun yıllardır çalıştığımız için bunların değerlendirilmesi ön plana çıkıyor. Çünkü hangi sektörde çalışırsanız çalışın Ekrem Bey, e, o işi birileriyle yapıyorsunuz. İnsan faktörü burada çok önemli. Yönetici faktörü, çalışan faktörü. Şimdi işletmelerden sık karşılaştığımız şeylerden bir tanesi bu. Ee, iletişim kazaları oluyor, iletişim problemleri oluyor. Ee, biz tabii bu çalışmalarımızı yaparken arka tarafta bir mutfak ekibimiz var, bir Ar Ge ekibimiz var. Ee, bunlar e, diyelim kişilik özellikleri mesela çok ilginç bir alan değil mi? Yani H R'da, insan kaynaklarında kişilik profillerinin değerlendirilmesi. Bu başlı başına bir iş.
Dolayısıyla insanlara şu testi uygula, ben senin kişiliğini tahlil edeyim, buna göre bir rapor alayım demek yeterli değil. Ne yapacaksınız onun sonucunda? Her tahlil bir sonuç, bir rapor getiriyor ama doktora da bu raporunuzu gösterdiğinizde kan tahlilinizi ne yapıyor? Onun üzerinden bir yorum yapıyor. Diyor ki şu ilaçları al, şunları alma. Şöyle bir diyet uygula. Aslında yönetim danışmanı da bunu yapıyor. Ve biz o, o fotoğrafı çektiğimizde genelde şunları görüyoruz işletmelerde. Aile tipi şirketler, KOBİ'ler, işte e, dediğim gibi eğitim kurumları. Hangi firmaya gidersek gidelim. Temelinde iletişim çatışmaları var. Temelinde insanların egoları var. Temelinde insanların ya çok bilmesi ya iş bilmezlikleri var. Ama şimdi bunu siz objektif olarak, dışarıdan birisi olarak söylediğinizde karşılık bulabiliyor.
Evet.
Ee, o yüzden bu tahlilde ne yapıyorsunuz? En basitiyle enneagram modelini kullanarak insanların kişilik analizlerini yapıyorsunuz. Bunu niye yapıyoruz? Mesela bir yöneticinin tarzı, tavrı, iş yapma biçimiyle bir çalışanınki farklı olabilir. Örnek vereyim. Ee, yöneticisi çok didaktik, çok kuralcı, saatler, dakikalar, saniyeler üzerinden hareket ediyor. Sürekli hedefler, raporlar vesaireler. E çalışan da biraz rahatsa, sonuç odaklı ama aradaki detaylarda çok boğulmuyorsa kesin çatışacaklardır. Sonuçta biz yöneticiye diyoruz ki detaylarda boğulma, çok sıkarsan bu adam kaçacak. Zaten senin için değerli bir eleman. O zaman turnover oranını düşürme kaygısıyla sen bu adamı sık boğaz etme. Biraz esnek ol, rahat ol. Ona onu veriyoruz. Dönüyoruz bu tarafta çalışana da diyoruz ki bak senden beklentiler böyle, firmanın beklentileri, iş hayatının beklentileri, sen bu kadar rahat kafana göre takılamazsın. O zaman şunları şunları. Bireysel gelişim danışmanlığına dönüşüyor bir anda süreç. Aslında kurum için gittiğinizde onların bireysel gelişimlerine katkı sağlayarak kurumu toparlayabiliyorsunuz. İnsan ilişkileri bu çalışmalardan sadece bir tanesi. Bunun finans boyutu var. E, finans altyapısı olan arkadaşlarımızla gidip o firmayı incelediğimizde işte e, bilançolarına bakıyoruz, bilançoları denetliyoruz. E, zaten fotoğrafı ortaya koyduğunuzda üç beş ay içerisinde bu firmanın e, akıbeti belli olabiliyor. Bunları görebiliyorsunuz. Ee, yine dediğim gibi müşterilerimizden bazıları, isim vermeyeceğim şimdi. Yani eğitim kurumları. Çok iyi öğretmen olabilirsiniz ama iyi bir işletmeci olamayabilirsiniz. Dolay e tabii.
Aynı anda olmak pek mümkün değil zaten.
E, dolayısıyla e, P R adına yapılan yanlışlıklar var mesela. Satış, sat, e şimdi bu sektördeki satış dinamikleriyle dediğim gibi eğitim sektörünün satış dinamikleri çok farklı. Ve biz, biz bunları hani deneyimleyerek, yaşayarak e, Bütün bu know-how'a sahip olduk. Ha, yönetim danışmanlığının en büyük cazibesi ne Ekrem Bey? Ee, bir sürü firmaya girip çıkıyorsunuz. Burada var olan problemler ve onlara ürettiğiniz çözümler bir başka firmada bakıyorsunuz ya benzeri ya aynısı. Benchmark yapıyorsunuz. Oraya uyumlu bir çözüm üretiyorsunuz. Ve en büyük avantajınız bu. Farklı sektörler, farklı firmalar, benzer problemler, daha kısa sürede çözüme ulaştırma. Amerika'yı bir daha keşfetmeye gerek yok. Yani şirket şirket yönetim, evet.
Yani siz idmanlısınız zaten, donanıma sahipsiniz. Birçok şeyi hemen şak diye e, koyuyorsunuz. Hem onlar sizin işi bildiğinizi görüp daha bir güven telkin ediyorsunuz. Hem de tereyağından kıl çeker gibi sorunları e, ortaya koyup aynı zamanda çözümleri de ortaya koyduğunuzda herkes pes ediyor, elleri <laughs> kaldırıyor. Değil mi?
Aslında biraz benzetme yapmak gerekirse şeye benziyor bu iş. Ee, hani hazır konfeksiyon, herkes üstüne bir ceket alıyor.
Evet.
Ee, siz e, terzi olarak custom, böyle onun için customize ediyorsunuz onu, o firma için, o şirkete özel. Çünkü herkes için standart şeyler koyamazsınız.
Daha evet, doğru.
Sektör farklı, firmanın kurum kültürü farklı, çalışanlar farklı. O zaman onları inceliyorsunuz ve onlara özel bir şey yapıyorsunuz. Alıyorsunuz, diyorsunuz ki bak bunun kolları sana biraz uzun gelmiş. Drop'u şöyle olmuş. Dolayısıyla e, firmalara yönelik sunduğunuz hizmetlerde o firmaya özgü çözümler üretmek zorundasınız. E, en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi de o. Şablon. Ben burada bir şeyler yaptım, getireyim bunu buraya koyayım. Veya işte burada bu eğitimi verdim. Mesela şirketlerde en çok e, hani insanların yönetim danışmanlarından veya eğitimcilerden şikayet ettiği noktalardan bir tanesi o. Adam yirmi yıllık deneyimi var zaten. Yönetici. Orta kademe yönetici. E, diyor ki hocam ben bu eğitimi diyor, toplantı yönetimi, zaman yönetimi, liderlik, bunların hepsini aldım. Bana farklı bir şey söylemeleri lazım insanların. Üç aşağı beş yukarı içerik benziyor. O zaman siz bunu customize etmek dediğim şey kişiselleştirmeniz lazım. E kırk kişi var, nasıl kişiselleştireceksin? O zaman herkesin o eğitimden kendi bireysel nasibini alacağı bir eğitim içeriği hazırlamanız gerekiyor. Ve o kuruma özgü hazırlamanız gerekiyor. Biz bunları yapıyoruz. Dolayısıyla demin bahsettiğim o kişisel farklılıklar, enneagram metodolojisi üzerine kurgulanmış eğitimler. Bunlar firmaya özgü, ona özel çalışılmış eğitimler oluyor. Dolayısıyla e, bir dinleyici aynı eğitimi ikinci kez dinlese bile aynı şeyleri dinlememiş oluyor.
Dolayısıyla e, eğitimlerde e, gerek bireysel yönetim danışmanlıkları, gerek kurumsal yönetim danışmanlıkları ve bunlar içerisinde yer alan hizmetlerdeki eğitimler vesaireler biraz daha şirkete özgü yapılandırılıyor yaptığımız çalışmalarda.
Yani onlara özel ve özgü üretildiği için bu benim deyip o çözüme daha çok sahiplenirler.
Hem sahiplenilme hem de çözüme ulaşmada daha kolay bir yöntem. Yoksa standart bir şey sunduğunuzda, bu insanoğlu için geçerlidir. Yani e, çok standart bir şey sunduğumda ben size ve bunun karşılığında çok yüksek bedeller istediğimde e, biraz canınız sıkılır.
Tamam. Doğru.
Ama kolay ulaşabileceğiniz, size özgü, işte gömleğinizdeki sizi isminize özel oluşturulmuş bir dizaynla bu gömleği ben size normal fiyatta alabileceğiniz bir rakamda sunduğum zaman evet, bu hizmetten mutlu oluyorsunuz.
Tamam.
Ee, bizim yapmaya çalıştığımız da firmalara e, bu.
Hem mutlu olur hem başka firma ve işletmelere de sizi tavsiye ederler, önerirler. Bakın bizim böyle böyle sorunlarımız vardı. Fotoğrafı çekildi.
Evet.
Röntgen sonucunda biz kısa sürede işte normal bir şirketken büyük bir şirkete, büyük bir şirket iken holdingleştik gibi önünü açıyorsunuz onları.
Çok doğru bir tespit aslında. Hani e, arkadaşlarımızla geçen onları paylaşmıştık. E, çalıştığımız firmalara bakıyorum. Bunların yüzde sekseni referansla gelen firmalar zaten. Hani yönetim danışmanlığında çıkıp ben yönetim danışmanlığı yapıyorum deme gibi, reklam yapma gibi bir lüksünüz yok aslında. Dolayısıyla tavsiye üzerine yaptığınız bir hizmet karşılığını bulduğunda başka bir müşteri tarafından referans olarak aranıyorsunuz.
Tamam.
Öyle bir özelliği var yaptığımız hizmet
Sonuçta patronlar iş yerindeki sıkıntı ve stresleri başka patronlarla paylaşıyorlar.
haliyle.
Nasıl ki bayanlar kocalarıyla ilgili bir takım sıkıntıları evleriyle ilgili paylaşıyorlar. O da diyor ki şöyle yap ya da sen fazla verici davranmışsın ya da biri diyor ki ben bir aile danışmanından yardım aldık. İşte My Life danışmanlıktaki hizmetlerden birisi de bu.
Hı hı.
Ee, şu faydaları gördüm. Aynı şekilde şirkette de sizin verdiğiniz işletme, yönetim danışmanlığı ve e, onlara özel yönetim danışmanlıklarından veya kariyer danışmanlıklarından hem şirket hem şirket çalışanları hem de onlara personel bulma ve seçme, seçme ve yerleştirme konularına da birazdan değineceğiz.
Hı hı.
O konuda da tam donanıma.
Hı hı.
Kısaca firmalar anladığım kadarıyla yani keçi yollarından gitmek yerine sizlerden danışmanlık ve destek aldıklarında otobana çıkartıyorsunuz onları. En kısa sürede. E kim gitmek istemez otobanda?
E, doğru bir tanımlama oldu. E, hani burada yapmaya çalıştığımız zaten firmalarda e, bu tanımlamalar e, gerçekleştiğinde, yani o fotoğraf çekildiğinde problemleri tespit ettiğinizde zaten çözüm önerilerini dediğim gibi oraya özgü yakalayabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de firmaların kendi içindeki çalışanlarına yönelik uygulamalar var.
Ne gibi uygulamalar var?
Ee, mesela demin bahsettiniz, e, işte talent management dediğimiz yetenek havuzlarının oluşturulması. Bir yerde çalışıyorsunuz, on yıldır çalışıyorsunuz ama bir kariyer planınız var mı yok mu? Patron benim hakkımda ne düşünüyor? Gelecek var mı bu firmada? Kalsam mı gitsem mi? Şimdi bunun cevabını almanız lazım. Kurumsal sadakati nasıl sağlayacaksınız? Mesela özellikle perakende'de e, neler var? Prim sistemleri var. Ücret yönetim mekanizmaları farklı her birimde, her firmada. Herkes asgari ücret almıyor. Ya taban maaş alıp üstüne prim alıyorsun. Şimdi ben bunu nasıl gerçekleştireceğim? Sağlıklı bir ücret yönetim sistemi nasıl kurulur? Yetenekleri elimde nasıl tutarım? Başka bir yerden e, çok verimli bir adam var. E, o çalışanı oradan nasıl alırım? Yönetici adayını nasıl getiririm? Kendi yetenek havuzumu, insanların önünü nasıl açarım? Şimdi on kişilik firmanın da yapabileceği şeyler var bu konuda. on bin kişilik firmanın da yapabileceği şeyler var. Dolayısıyla insanların gündemine bunları sokup, patronların, üst düzey yönetimin gündemine alıp farkındalık oluşturuyoruz. Yönetim danışmanlığının en büyük avantajlarından bir tanesi bu. Dolayısıyla insanlar bu gündemlerle şirket yönetimlerinde çok daha fayda üretebilen görüşmeler yapıyor, toplantılar yapıyor, diyaloglar geliştiriyor. Dolayısıyla hani ben şu koltuk boşaldı, bunun yerine bir adam bulacağım ama nasıl? Sektörden birisi, verimli birisi, donanımlı birisi. Şimdi bunun için headhunter'lar var, kariyer siteleri var vesaire. Değişik farklı e, yerlerden insan kaynakları birimleri o şirketin adaylar buluyor, görüşmeler yapıyor vesaire. E, biz diyorum ya, bu hizmetleri customize ediyoruz. Zaten sizin şirketinizi tanıyoruz, zaten biliyoruz ve orada nasıl birine ihtiyacınız olduğunu bilince o detaylar doğrultusunda bir aday bulup önerip evet bununla sözleşme imzalayalım demek herkesin işine geliyor. Seçme yerleştirmede ve yetenek yönetiminde bu tarz çalışmalar var.
Bravo. Gerçekten çok faydalı oldu. Ben e, peki seyircilerimize bu kameramıza bir şeyler söylemek isterseniz veya patronlara.
<laughs> Evet. Şimdi e, gerek yönetim danışmanlığı süreçleri olsun, e, gerek firmalarda yaptığımız çalışmalarda hep şunu görüyoruz. E, İnsanlar kendilerine bir kariyer yolu oluşturmak istiyorlar. Üniversiteden yeni mezun arkadaşlarımız, nerede nasıl çalışayım, nerelerde hangi firmalara çalışayım. Stajyerler, işte bir yerlerde staj yaparak o şirkette yükselmek istiyorlar. Hali hazırda firmalarda çalışanlar var. Ee, kariyer yönetimi başlı başına bir iştir. İnsanların önce kendini tanıması lazım. Güçlü yönleri, zayıf yönleri neler? Bunları belirledikten sonra e, hedefler koyup o hedeflere yönelik e, hareket etmekte fayda var. E, İnsanlar mezun oldukları bölümlerle ilgili çalışmalara baktığım zaman hep şunu görüyoruz. Türkiye'de, Türkiye gerçeği bu, yüzde yetmiş, yüz kişide yetmiş kişi mezun olduğu ilgili bir alanın dışında çalışıyor. Bu da aslında baktığımızda e, ciddi bir e, kayıp.
Evet.
Yani iş gücü kaybı.
Çok ciddi kayıp.
Neden? Çünkü o sahip olduğunuz donanımın dışında bir şeyler yapıyorsunuz.
Kesinlikle.
O zaman ideal olan şu. Ben bu seçimlerimi yaparken sağlıklı seçim yapmam lazım. Üniversiteyi dört yıl okuyorum ama bu mesleği kırk yıl yapacağım.
Doğru.
Dolayısıyla sağlıklı bir meslek seçimi gerçekleştirilebilmeli. Yani okulculuktan başlıyor bu süreç. Eğitim hayatından başlıyor. Üniversiteden mezun oldunuz. Çoğu arkadaşım zaten üniversitede seviyor o işi.
Evet.
Nasip <laughs> kaderine.
Evet.
Ee, sevmeye başladıktan sonra o alanda kendini geliştiriyor. Ve ben e, gerek çalışan gerekse mesleğe yeni atılacak e, öğrenci arkadaşlarımıza şu tavsiyede bulunabilirim. E, yani uzun yıllar insan kaynakları ve yönetim danışmanlığı süreçlerinin içinde bulunmuş birisi olarak insan kendine daima yatırım yapmalı ve sürekli gelişmeli.
Evet.
Durgun su yosun tutar derler. Akan su e, sağlıklıdır.
Evet.
O yüzden sürekli hareket halinde olmak lazım.
Peki. Tekrar e, görüşeceğiz değerli seyirciler. Devamlı bir action halinde hem şirketlerin hem de bireylerin e, Kemal Pehlivanoğlu beyefendi gibi uzmanlardan ve kurum My Life danışmanlık gibi kurumlardan danışmanlık ve destek ve profesyonellik e, yardımları alarak keçi yollarında değil, lütfen otobanlara çıkın. Şimdiden hepinize mutlu bayramlar, iyi seneler. Görüşmek üzere. Yeni bir iş, yeni bir kariyer programında tekrar görüşürüz.